Merhabalar. McQueen'in e, oyuncaklarını satın aldık. Yine bunun linkini de sizlere aşağıda paylaşmış olacağım. Bunu da Trendyol üzerinden satın aldık. Beklediğimden çok daha iyi çıktı ürünler. dört tane ürün var. Şimşek McQueen, Cruz Ramirez ve Tornado olması lazım bu. Yanlış bilmiyorsam. Ve Mater. Bunlar çek bıraklı. Açıklama kısmında çek bırak olduğu ifadesini hatırlayamıyorum. Fakat satın alırken öyle bir e, ifadeye denk gelmediğimi anımsıyorum. Gayet güzel, sağlam oyuncaklar. Biraz çek bırak mekanizmaları yavaş kalabilir beklentinize nazaran. Fakat her birinin kısımları metal, tekerlekleri görmüş olduğunuz gibi gayet büyükçe ve plastik aksamlardan, kauçuk aksamdan daha doğrusu metal bir e, araba. Çocuklarınızın severek oynayabileceği türden ve sağlam olduğunu düşünüyorum. Boyutlarını merak edenler olursa diye yine bir boyutlarını göstereyim. Şimşek McQueen yaklaşık sekiz santim uzunluğunda ve dört santim genişliğinde. Tüm arabalar aynı şekilde. Mater biraz daha büyük tahmin edeceğiniz üzere. dokuz santim uzunluğunda, dört santim yüksekliğinde ve dört santim genişliğinde. Bu seti özellikle Mater için aldım. Bunlar gayet renkleri canlı ve gerçekçi gözüküyor. Mater'ın ise şu kısmı plastik, sert plastik ama herhangi bir eğilme bükülme durumu söz konusu değil. Ee, gene ürünün açıklama linkini koyarım aşağıya. Merak edenler olursa satın alırlar. Umarım merak edenler için faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi günler dilerim.